Bir emekli yasası daha çıkıyor. Bunlar emekli edilecek. Emeklilikte yaşa takılanlar vardı. Sorunları çözüldü. Şimdi sıra siyaseti kirletenleri, müteahhit kafalı politikacıları, sandıkta kazanamadıkları başarıları kaset şantaj metodlarıyla elde etmeye çalışanları emekli etmek. Tarih de 31 Mart akşamı. 31 Mart akşamında 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce'ye kaset şantajı yaparak adaylıktan el çektirenler kimlerse hepsi tek çırpıda emekli edilmeli. Devamında Hatay'da acemi bir senaryoyla Türkiye İşçi Partisi'nden aday olarak CHP'nin oyunu bölme ihtimali güçlü olan Gökhan Zan'a şantaj yapılarak sergilenen oyunun aktörleri emekli edilmeli. Gökhan Zan adaylıktan çekilmedi ama Türkiye İşçi Partisi onu adaylıktan çektiğini açıkladı. Bu mümkün mü? Türkiye İşçi Partisi adaylıktan çektiğini açıklayabilir de Gökhan Zan yine seçime girer. Türkiye İşçi Partisi'nin açıklaması kendi tabanına bir mesajdan ibaret kalır. Bize oy vermeyin. Siyaset bunu da mı yaşayacaktı? Bir parti seçmene çağrı yapıyor. Bize oy vermeyin. Aslında bu karanlık ilişkilerin arkasında ne var? Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Kocaeli Gebze Belediye Başkan adayı olduğunu açıklarken CHP ve HDP de bu ilçede aday çıkarmadı. Türkiye İşçi Partisi CHP'lilerin destekleyeceği genel başkanlarıyla Gebze'de seçime girerken CHP'ye bir şeyler vermesi gerekmiyor mu? Onlar da Hatay'da kendi adayları olarak açıkladıkları Gökhan Zan'ı geri çekmeye kalkışarak diyetlerini ödemiş oldular. Ama o kadar çapaçul işler yapıyorlar ki 3 Mart'tan sonra partilerin adaylarını geri çekemeyeceklerini bile bilmiyorlar. Onlar adaylığı geri çektik diyorlar. Gökhan Zan'sa adaylığım devam ediyor diyor. Siyaseti ne kadar kirlettiler, ne kadar pespaye duruma düşürdüler görüyor musunuz? Ve nihayetinde gelelim balya balya avrolara, demet demet dolarlara. Dürüst siyaset yapacaklarını iddia edenler, şeffaf siyaset yapacaklarını öne sürenler çamurun en reziline imza atıyorlar. Özel hayatları için bir taşınmaz satın almış olurlar, partiyi ilzam etmez derim. Adamlar CHP'ye il binası satın alıyorlar. Tapuda 24 milyon, gerçekte 41 milyon. İl Başkanı Özgür Çelik, bir iş adamı ismini gizleyerek 15 milyon verdi. Açıktan yapılan ödeme işte o 15 milyondur Diyor. Parayı teslim eden Fatih Keleş ise Beylikdüzü İlçe Başkanımız Turan Taşkın Özer ilçede toplanan paralardan kendisinde olanı vereceğini söyledi diyerek il başkanının bir iş adamından geldiğini iddia ettiği paranın aslında tüm Beylikdüzü'nde toplanan para olduğunu söylüyor. Çıkın çıkabilirseniz işin içinden. Hani Boğaz'da bir balıkçıda buluşup bu işi çözebilirlerdi ama her biri ayrı bir telden saz çalıyor. Ve son olarak dün mal sahibi şirketin tek ortağı Ali Rıza Braka çıkarıldı sahneye. Bu kişi de bambaşka bir senaryoyla karşımıza çıkıyor. Tapu belgelerinde taşınmazın sahibi şirket olarak kayıtlı göründüğü halde şirketin tek ortağı taşınmazın sahibi Hasan Can isimli emanetçi diyor. Kafamız hepten karışıyor. Taşınmazın önceki sahibi Beylikdüzü'nde birçok inşaatı olan ve Ekrem İmamoğlu'nun da kankası durumundaki Ali Gül olunca, Ali Gül şu an yine CHP'li Büyükçekmece Belediye Başkanlığı sınırları içinde kaçak inşaatlar ve onlar için verdiği rüşvetten dolayı tutuklu olunca motoru hepten yakıyoruz. Hasan Can acaba Ali Rıza Braka adına mı emanetçi? Yoksa Ekrem İmamoğlu adına mı emanetçi? Gelin çıkın işin içinden ki milyon dolarların konuşulduğu taşınmaz satışında Ali Rıza Braka isimli muhterem bir de demesin mi ki noterde 24 milyon üzerinden taşınmaz satış vaadi yapıldı. Bunun sakıncalı olduğunu düşünmedim. Abi sen kafayı mı yedin? Noterde 24 milyona satış vaadinde bulunmak demek, karşı tarafa 24 milyonu verip taşınmazı alma hakkı vermek demek. Sen noterde o sözleşmeyi yaptıktan sonra elini güçlendirmiyorsun. Tam aksine taşınmazı ucuza satmak konusunda kendini bağlıyorsun. Milyonlardan bahseden bir iş adamı bu kadar ucuz bir hataya nasıl imza atar? Ama görüntüdeki bu isim de gerçekte emanetçi ise, arkasında zaten tüm işleri kotaran Ekrem İmamoğlu varsa her şey mümkün. Tam bu sırada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın dünkü konuşmasındaki siyasetin tembellerini emekliye ayıracağız sözü ajanstan önüme düşüyor. Ama ben siyaset tembelleri yerine politika üçkağıtçıları ifadesini tercih ediyorum. Kendi partisinin bir önceki seçimdeki Cumhurbaşkanı adayına yeni seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmaması için şantaj kaseti servis edenler mi dersiniz? İyi Parti'den milletvekili adayı olan birisini Türkiye İşçi Partisi gibi diğer uçtan bir partiye belediye başkan adayı olarak transfer edenler mi dersiniz? Sonrasında da Türkiye İşçi Partisi'nin genel başkanı lehine Gebze'den aday göstermeyen CHP'ye jest yapmak için Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayını geri çekmek için sahte telefon konuşmaları üretmek mi dersiniz ve bir il binası satın alırken olayın içindeki 10 kişiden 10 ayrı ifadeyle karman çorman olmuş bir satış hikayesi mi dersiniz? Bunların hepsini emekliye ayırmak zorunlu. EYT çıktı, emekliler çoğaldı. 31 Mart akşamı da politikayı kirletenler emekli edilse kötü mü olur?